Bir başka iddia da şu, Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti'nin resmi diliyle ilgili. Kumukçaydı deniliyor ve bu noktadan Eleştiri geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bunun aslı nedir? Kumukça mıydı gerçekten?
Evet, sıkça dile getirilen bir iddia. Şimdi bakın, ne Andi ve Terekkale kurultaylarında ne de bağımsızlığın ilan edildiği 11 Mayıs sonrası parlamento toplantılarında ortak dil veya resmi dil ile ilgili hiçbir karar yok. Hatta tam tersine ana dilde eğitimi de kapsayan eğitim konuları Terekkale kurultayında tartışıldı. Kongreye sunulan eğitim raporunda, altını çiziyorum, eğitim ve öğretim ana dilde yapılacaktır maddesi vardır. Tekrar ediyorum, eğitim ve öğretim ana dilde yapılacaktır. Bunun haricinde işte Rusça, Arapça ve Türkçenin belirli sınıf seviyelerinde yabancı dil statüsünde verilmesi önerilmiştir. Yani bu kurultaylarda ortak dil ve resmi dil meselesi kısa kısa gündeme geldi. Ancak üzerinde fazlaca durulmadı. Tutanaklardan da bunu anlıyoruz. Örneğin Terekkale Kurultayı'nın sonuç bildirgesinin 12. maddesi, yani propaganda faaliyetleri kapsamında çıkarılacak bir gazetenin durumu görüşülürken Aydemirov isimli bir delege Kafkasya'da yaygın olarak kullanıldığı için gazetenin Kumuk dilinde çıkarılmasını önerir. Bu öneri önce oy birliğiyle kabul edilir. Ancak hemen sonra yapılan bir düzeltmeyle gazetenin şimdilik Rusça ve Arapça çıkarılması, daha sonra işte zaman ve olanakların el verdiği ölçüde diğer ulusal dillerde de yayınlanması kararlaştırılır. Tekrar ediyorum, diğer ulusal dillerde de yayınlanması kararlaştırılır. Dolayısıyla uğraşılması gereken yığınla sorunların büyüklüğünden bu konu tekrar gündeme dahi gelememiştir. Nitekim bu tartışmalar Cumhuriyet'in sona ermesinden sonra işte Avrupa şehirlerine dağılıp oradan mücadeleye devam eden kadrolar arasında da ara ara devam etmiştir. Dolayısıyla Kumukça, yani devletin resmi dili Kumukçaydı eleştirileri hiçbir dayanağı olmayan şehir efsanesinden başka bir şey değil.